Merhaba gençler, bugün benzin istasyonu ve saat kulesi yapacağız. Yanımda Oğuz var.
Merhaba.
Şimdi bir önceki bölümde okul yapmıştım biliyorsunuz. Okula tuvalet yapmamışım. Bu yüzden öğrenciler sağa sola sıçtığı için tuvalet yaptık ve bunu şimdi sizlere göstereceğim. Ekstradan kantini de yaptım. Hemen içeri girip gösterelim. Şöyle ben gireyim. Yalnız bir tane tuvalet yaptım. Bir kız bir erkek, o kadar yani. Şurası erkek mi kız mı bakayım. Burası mesela bayan. Evet, burası kadınmış. Karşıda da aynısı var, erkek.
Tamam ben erkeğe gidiyorum, sen bayana gir.
Hepsi aynı zaten, içlerini aynı tasarladım. Bir tane lavabo var, bir tane de tuvalet var işte. Böyle yaptım. Üst katta tuvalet yapmadım. Tuvalete gelen alta insin, valla uğraşamam.
Ee, kapıyı açık unuttum.
Buraya da arka tarafa kantin yaptık. Şöyle masalar falan yaptık. Şuraya da banklar yaptım, hani insanlar oturup falan, öğrenciler otursun diye. Burada da kafe tarzı bir kantin var işte. Bence güzel oldu yani. Şuralara da çit koydum. Ama çitlerin üstüne atlanmıyor yani. Sıkıntı yok o yüzden. Ama şu şekilde atlanabilir mesela.
Kanka bu ne? Illuminati mi?
Hayır, o saat geri zekalı.
He tamam.
Şimdi neyse, hadi biz e, hemen benzin istasyonu yapımına geçelim. Ardından da bir saat kulesi yapacağız. Hızlıca başlayalım.
Şöyle bir benzin istasyonu yaptık. Bir de şuraya bir saat kulesi yaptım. Hemen onları da bir gösterelim. Marketin içini falan gösterelim. Bunun içine Oğuz hazırladı. Bu Oğuz market hazırlarken ben de saat kulesini yaptım zaten. Yani bilgisayar falan koymuş. Bayağı güzel hazırlamış. İşte gördüğünüz gibi birkaç tane gıda koymuş buraya. Fazla da bakacak bir şey yok. Arkada da saat kulesi var gördüğünüz gibi. Bence o da güzel oldu. Yani
Eee ben beğenmedim.
bu bölüm böyle oldu. Olsun. Gençler, yorumları belirtirseniz iyi mi oldu kötü mü oldu seviniriz. Oğuz'un kanalında videonun altına koyacağım. Hani isteyenler Oğuz'un kanalına da bakabilirler. Bu bölümden bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.